Herkese merhaba, ben Mustafa Aykın, Bircom e, firmasından teknik destek müdürü olarak çalışıyorum. Tanıyorsunuz zaten çoğunuz. Herkese günaydın. Katılımınız için öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum ayrıca. E, sesim geliyor umarım. Bir sıkıntı yok. E, bugün size Yealink'in I P DECT ürünlerini anlatacağım. E, birkaç telefon modeli de e, canlı olarak gösterebilmek için e, yanımda bulunacak. E, tam buçuk olmuş, katılımcılar da tamamlanmış gibi görünüyor. Sunumumu paylaşmaya başlıyorum. E, sorunuz olursa chat kısmından yazabilirsiniz. Gördüğüm anda cevaplarım veya daha sonra e, teknik et bircom nokta com e, mail adresine taleplerinizi ve e, sorularınızı mail atabilirsiniz. E, hızlı bir webinar olacak. Birkaç gösterimiz olacak. E, ürünleri de göstermeye çalışacağız. Biraz hızlı gideceğim. Zaten basit ürünler genellikle. E, sunum geliyor sanıyorum. Yealink S I P DECT çözümlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle Yealink'in el terminallerinden, DECT el terminallerinden bahsedeceğiz. Yealink'in şu an e, satışta olan dört adet e, el terminali modeli var. Bunlardan üçü bizim e, şu an stoklarımızda. Yeni bir model var. Birazdan anlatacağım onu. O, o modelde e, ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda e, stoklarımıza girmiş olacak. İlk modelimiz Yealink W elli üç H. E, telefon. E, önce ağırlığından bahsedeyim çünkü DECT telefonlarda boyut ve ağırlık en önemli olan. E, ağırlığı yüz kırk altı gram, boyutları yüz elliye, e, kırk sekiz milime, yirmi beş milim şeklinde. E, cihazın üzerinde handsfree özelliği var. Full duplex hoparlörü var. üç buçuk milimetre jack girişi var. E, ekran boyutu ise bir nokta sekiz inç. E, batarya kapasitesine geldiğimiz zaman da e, on sekiz saat konuşma, iki yüz saat bekleme batarya kapasitesi var. E, bugün anlatacağımız ve satışta olan tüm bazlarla uyumlu. E, bu arada eski end of life olmuş bazları anlatmayacağız. Onlarla da uyumu e, anlatmış olmayacağım ben. E, bugün anlattığımız satışta olan tüm bazlarla uyumlu olduğunu söyleyebilirim. W elli altı H, e, elimde gördüğünüz şu telefon. E, boyutuna gelecek olursak da iPhone telefonla kıyasladığımızda boyut bu kadar oluyor. Birazdan yine tekrar göstereceğiz. Bu boyutta bir telefon. Biraz daha büyük bir telefon diğer modellere göre. E, Ağırlığı yüz kırk altı gram, yüz yirmi beş gram olarak yanlış yazmışız. yüz kırk altı gram cihazın ağırlığı. E, yüz yetmiş beşe elli üçe e, yirmi nokta üç milimetre. Genişlik olarak W elli üç H'tan biraz daha ince, e, fakat boy olarak daha uzun bir ürün. Yine bunda da handsfree özelliği var. Full duplex hoparlör, üç buçuk milimetre jack girişi var kulaklık bağlantısı için. <coughs> E, W elli üç H'tan farkı dediğim gibi boyutları ve ekran boyutu iki nokta dört inç. Batarya kapasitesi de otuz saat konuşmaya kadar ve dört yüz saat beklemeye kadar da dayanabiliyor. E, bu cihaz yine bugün anlatacağımız Yealink tüm bazlarıyla uyumlu. Benim en sevdiğim model olan e, W elli dokuz R modeli e, burada elimde. Bunun e, birkaç şeyini test edeceğiz bugün. E, zaten ben şu an bunu aktif olarak kendi masamda bunu kullanıyorum. E, I P altmış yedi su, suya, toza ve e, darbeye karşı dayanıklı bir gövdesi var cihazın. E, ağırlığı yüz seksen üç gram, biraz daha ağır bu koruma e, özelliğinden dolayı. Boyutları yüz elli yedi milimetre, e, elli bir milimetre genişliği ve yirmi dört milimetre de e, eni bulunuyor, derinliği bulunuyor diyelim. E, iki buçuk metre yüksekten düş-, düşme, otuz dakika bir metre suya dayanıklı bir cihaz bu. E, yine tozlu alanda içine toz almadığı için toz alanlarda kullanılabilir. Nerelerde kullanabilirsiniz bunu? E, düşme riski olan ıslanma, e, çamura düşme gibi şantiyelerde, depolarda, üretim tesislerinde, tozlu ve gürültülü ortamlarda e, mükemmel bir seçim bu cihazımız. E, eldivenle kullanıma uygun olarak tuş aralıkları biraz daha geniş cihazın. E, cihazın üzerinde dahili Bluetooth var. Bluetooth kulaklığınıza bağlayıp direkt konuşabiliyorsunuz. E, Bluetooth üzerinden eğer kulaklıkla destekliyorsa tabii çağrıyı cevaplayıp kapatabiliyorsunuz. Yine gürültülü ortamlarda çalışabilmesi için, daha rahat çalışabilmesi için cihazın titreşim özelliği var. E, ekran boyutu bir nokta sekiz inç, e, batarya kapasitesi de yirmi sekiz saat konuşma ve üç yüz altmış saat beklemeye dayanıklı. E, bahsettiğimiz gibi yüz seksen üç gramlık bir e, cihazımız, biraz ağır e, ve ele oturan bir cihaz. E, şimdi yanımda suyumu getirdim. Cihazın suya dayanıklılığını test edeceğiz. Webinar sonunda cihazımızı e, çalışıp çalışmadığını test edeceğiz birlikte. Ben daha önce test ettiğim için rahat bir şekilde suya koyabiliyorum. E, Yealink'in yeni ürünü, yeni e, D E C telefonu. E, gördüğünüz gibi diğer telefonlarda gümüş rengi seçilirken bunda biraz daha koyu bir renk seçilmiş. E, farklı bir chipset kullanılmış. E, en önemli özelliği batarya kapasitesinin artmış olması. Burada elli altı H'da en çok otuz saate kadar çıkmıştık. Bunda otuz beş saat konuşma ve dört yüz saat bekleme batarya kapasitesi var. Yine cihaz üzerinde üç buçuk milimetre jack girişi ve H D ses kalitesi var.
bir nokta sekiz inç renkli ekranı var. W elli üç H'da olduğu gibi. E, tuş takımında arka plan ışığı var. Tüm Yealink bazlar ile uyumlu. Şu ana kadar anlattığım tüm telefonlar Yealink bazlar ile uyumlu. Ağırlığı ise yüz on yedi gram. E, anlattığım telefonlar içinde en hafifi. Boyutu yüz kırk dört milimetre. yüz kırk dörde, e, kırk sekize ve e, yirmi bir milimetreye tekabül eden bir boyutu var. Yani en şık, en küçük cihaz bu e, diğer cihazlar içinde. E, ama benim en sevdiğim cihaz tabii ki W elli dokuz R. Hala çalışmaya devam ediyor. Birazdan çağrı testimizi de yapmış olacağız. Şu an e, çok fazla gösteremediğimiz, Türkiye'de de çok fazla kullanılmayan C P dokuz yüz otuz W modelinden bahsetmek istiyorum. Aslında çok verimli ve e, işlevsel bir cihaz. E, cihaz D E C T konferans telefonu. Bir şarj istasyonu var ve e, dahili pille çalışıyor. Herhangi bir kabloya, kablo çekmeye gerek kalmıyor. Toplantı odalarında D E C T, e, pardon, konferans telefonu ihtiyacı için çok uyumlu bir cihaz. Sizin e, D E C T bazlarınıza bağlanarak çalışmaya devam ediyor. Dahili pili ile yirmi dört saat konuşma, on beş gün bekleme süresi var. E, şarj süresi de dört saatten az. E, beş yönlü konferans yapılabiliyor. Yani bu telefonla beş tane farklı telefon bir araya getirilerek e, bir konferans yapılabiliyor. Cihazın ses yakalama kapasitesi de e, altı metre üç yüz altmış dereceden sesi yakalayabiliyor. Dediğim gibi e, kırma, delme, kablo çekme zahmetinin istenmediği yerlerde bu cihaz konferans telefonu olarak kullanılabiliyor. Çünkü dahili pili ve e, D E C T frekansıyla çalışma özelliği sayesinde. Single cell bazlardan bahsedeceğim e, ve D E C T baz setlerinden bahsedeceğim. Single cell baz dediğimiz şey e, bir de multicell özelliği var. Multicell özelliğinde roaming ve handover özelliği var. Birçok bazın bir araya gelerek aynı kapsamayı yapması demek. Single cell'lerde bu özellik yok. Bir bazın altında e, kaldırabildiği kadar e, D E C T telefon bulunuyor ve bu D E C T telefonlar bu bazın üzerinden haberleşiyor. Bu kapsamanın içinden çıktığı zaman e, görüşme kesilmiş oluyor. Şimdi single cell bazlarımızdan bahsedelim. Elimde de gördüğünüz W altmış B e, single cell baz istasyonu. Çok hafif ve küçük bir cihaz gördüğünüz kadarıyla. E, siz de görüyorsunuz. Yine telefonla karşılaştırmak istiyorum. Telefonla boyu aynı gibi biraz daha geniş e, ve gerçekten çok hafif bir ürün. sekiz S I P hesabı tanımlayabiliyoruz bu cihaza. E, P O E desteği var. E, adaptör girişi var. Fakat bunun kutu içerisinden adaptör çıkmıyor. Çünkü P O E ile çalıştığı için P O E ile çalışan cihazların çoğunda e, adaptör bulunmuyor. Bir sorumuz gelmiş.
C P dokuz yüz otuz ekstra mikrofon eklenebiliyor mu? E, buna eklenemiyor. E, çünkü D E C ile çalışıyor. D E C olarak eklenemiyor. E, eğer farklı bir çözüm varsa onu araştırıp size dönüş yapabiliriz. Dediğim gibi sekiz S I P hesabı tanımlayabiliyoruz. Altına sekiz tane D E C telefon kayıt yapabiliyoruz. Ee, yine repeater cihazlarımıza, Yealink'in Türkiye'de çok fazla kullanılmasa da repeater cihazları var. Ee, bu cihazın kapsama alanını arttırmak için repeater'lar kullanılabiliyor. T L S ve S R, S R T, S R T P şifreleme özelliği var ve Opus kodeği destekliyor cihazımız. Ee, cihaz gördüğünüz gibi. Bununla ilgili bir soru var mı? Bakalım. Celal Bey'in sorduğu soru, e, W altmış B herhangi bir S I P santralde entegre edilebiliyor mu? E, genel olarak Yealink'in tüm telefonları, tüm baz istasyonları, tüm e, çözüm üç nokta çözümleri e, bizim önümüze gelen Türkiye'deki tüm I P santrallerle, P B X'lerle e, entegre çalışabiliyor. Çalışmayan bir ürün görmedik. Birkaç özel model vardır belki lisans gerektiren. Orada bir şey e, gerekebilir. Ama çoğunluğunda e, çalışıyor. Özel bir talep olursa bize sorabilirsiniz. Ama Asterisk tabanlı, Karel santral vesaire gibi santrallerle çok rahat çalışıyor. Alcatel santral vesaire. Bunlarla çok rahat çalışıyor. Biz çoğu yerde böyle bir sıkıntı görmedik. Özel bir model varsa siz bana bir mail atın, e, onu da cevaplayalım. Ama e, piyasada bulunan çoğu S I P santralle, denediğimiz çoğu santralle çalışıyor. W altmış B ve diğer baz modelleri. Şimdi e, package'lara gelelim. Baz ve telefonun içinde bulunduğu paketler olarak yapılmış. W altmış B bazımız ve W elli altı H e, telefonumuzun bulunduğu W altmış P paketimiz var. D E C baz paketi. E, bunda daha önce W altmış B'nin içinde adaptör çıkmadığını söylemiştim. Bu baz paketinin, baz telefon paketinin içinden e, hem telefonun şarj adaptörü hem de cihazın adaptörü çıkmakta. E, bu da bilginiz olsun. E, diğer modelimiz ise W elli üç H'ta yapılan W elli üç P modeli. Bunun içinde yine W altmış B ürünümüz artı W elli üç H e, telefonumuz bulunuyor. Ürünün adı da W elli üç P oluyor. Yine kutu içerisinden e, bazın adaptörü ve telefonun adaptörü çıkıyor. W altmış B'yi tek aldığınız zaman adaptör çıkmıyor. Bu önemli bir bilgi. Çok karşımıza geliyor. Çok basit gibi görünse de.
Şimdi yeni e, baz istasyonumuzdan bahsedelim. E, yine bununla aynı boyutlarda olacak bir ürün. <laughs> Çoğu özelliği aynı. E, fakat henüz biz getiremedik. Getiriyoruz yolda. Yeni çıkan bir ürün. Çok yeni. Yealink'in çok yeni bir ürünü. E, artısı ne? Bunları söyleyelim. on S I P hesabı ekleyebiliyoruz bu cihazın üzerinde. Daha öncesinde bir sekiz S I P hesabı vardı. Yine buna e, on tane D E C telefon ekleyebiliyoruz. Daha önce sekizdi. Yani aynı tek bir sistem üzerinde on tane D E C telefonu çalıştırabiliyoruz. Ve e, telefon modelleri çok fark etmiyor. Yealink'in e, bu bazlarla çalışan herhangi bir telefonunu ekleyebiliyorsunuz. Yine bu cihazın P O E desteği var ve adaptör girişi var. E, kasa olarak çok benziyor buna. Kutu içerisinden dediğim gibi adaptör çıkmıyor. E, yine bunda da altı adet R T otuz ve otuz ve beş adet R T yirmi, R T yirmi U repeater desteği var. Genişleme modülünü kullanabiliyoruz. E, cihazın yenilenmiş bir web arayüzü var. Chipseti daha güçlü ve bu sayede dediğim gibi on tane D E C telefon kaydı yapabiliyor. Güncellemeyi de arka planda yapabiliyor. İlerlemeden soruma cevap vereyim. Birazdan e, şu ana kadar anlattığım tüm telefonlar W altmış B'nin altına tanımlanabiliyor. W elli üç H, e, W elli altı H, W elli dokuz R ve W yetmiş üç H telefonları cihazın e, W altmış B'nin altına tanımlanabiliyor. Bu sunum içerisinde olan bu telefonlar ve C P dokuz yüz otuz bu telefonlara, e, bu cihazlara tanımlanabiliyor. Yine W yetmiş B modeli ise yine Yealink'in kendi e, bu, bu saydığım modellerini destekliyor. W elli üç H, elli altı H, yetmiş üç H ve W elli dokuz R modellerini destekliyor yetmiş B modeli. Farklı markaları desteklemiyor. Ee, yine bir soru gelmiş. Şimdi Yealink'in e, W yetmiş B ile yapılan e, D E C baz paketlerine geçeceğim. E, W yetmiş üç H artı W yetmiş B'nin oluştuğu W yetmiş üç P modeli. E, Fatih Bey bir soru sormuş ama şu an D M modellerini anlatmıyoruz. D M modellerine geldiğim zaman kafa karışıklığı olmasın. W yetmiş B başında da bahsettiğim gibi single cell baz istasyonu. E, multicell'de çalışmıyor bunlar. Multicell'e geldiğimiz zaman ayrı olarak anlatacağız.
Yine ikinci paketimize gelelim. W elli altı H artı W yetmiş P'nin oluştuğu paket W yetmiş altı P modeli. Yine, yine bu modelimiz W elli dokuz R ile oluşan W yetmiş dokuz P modelimiz var. Yine W yetmiş B baz istasyonumuz, W elli dokuz R e, telefonumuzda oluşan paketimiz. <coughs> E, yine bu paketler içerisinde hem telefonun hem de e, baz istasyonunun adaptörü bulunuyor. Normalde baz istasyonu tek aldığınız zaman içinden adaptör çıkmıyor. Bilginiz olsun. Fatih Bey'in sorduğu sorulara cevap olarak gelirsek multisel çözümlerinden bahsedeceğiz. Multisel nedir? Ondan bahsedeceğiz şimdi. A V M'lerde, büyük marketlerde, çok katlı yapılarda, depolarda, fabrikalarda, otomotiv sektöründe kullanım için e, ideal bir çözüm bu cihazlar, cihaz setleri. E, çoklu hücre anlamına geliyor. E, sistemde birden fazla baz istasyonu var, birbirine bağlı olarak çalışıyor. E, bu bazların tamamını, sallıyorum dört tane baz koyduk. Bu bazın tamamı ortak bir kapsama olarak çalışıyor ve altında gezen telefonumuz e, hiçbir kesinti olmadan konuşabiliyor. E, buna handover diyoruz. Bir bazdan diğerine baz geçerken, bir bazdan diğer bazın kapsamasına geçerken hiçbir kesinti olmuyor. E, <coughs> buna e, dediğim gibi handover diyoruz. E, bir de roaming özelliği var. Roaming özelliği ise herhangi bir telefonun herhangi bir baz altında sıkıntısız olarak çalışabilmesi aynı sistemdeki. E, siz bunu X lokasyonunda kaydettiyseniz en uzak noktadaki bazın altında da çalışacaktır. Baz aynı sistemin içindeyse. E, kapsama alanı ve eş zamanlı çağrı sayısı tek sisteme göre çok fazla. Dediğim gibi e, W altmış B için sekiz taneydi. Bunda e, birden fazla baz istasyonu olacağı için e, bunun altındaki kapsama ve baz istasyonu e, telefon sayısı artıyor. Burada birkaç e, görselimiz var. Otogaleri servisleri, A V M marketler, oteller, depolar. Yine bu sistemin altında çalışan cihazları göstereceğiz. Şu ana kadar anlattığım tüm telefon modelleri çalışabiliyor. W seksen multisel sistemi Yealink'in ilk çıkardığı, ilk yayınladığı multisel sistemi bu. Ee, burada cihazlar ikiye ayrılıyor. Baz istasyonu ve D E C Manager olarak bulunması gerekiyor bir multisel sistemi kurulması için. Ee, dediğim gibi sistemde bir adet W seksen D M bulunmalı. Ee, bu D E C Manager tüm e, S I P rejistrasyonunu, cihazın santral, cihazların santralle kaydını, e, D E C telefonu eklenmesini D M üzerinden yapıyoruz. otuz adede kadar W seksen B baz istasyonu tanımlanabiliyor. E, altında otuza kadar çıkabiliyoruz. Yine bu sayı El cihazı sayısı yüz adede kadar çıkıyor. otuz adet baz ama maksimumda yüz adet telefona kadar çıkabiliyoruz. E, yüz adede kadar ayrı S I P hesabı tanımlayabiliyoruz. Aynı anda yüz çağrı kapasitesi var e, bu sistemin. yüz tane çağrı aynı anda yapılabiliyor. W seksen DECT Manager'dan bahsedelim. Cihaz buna çok benziyor. Bundan bir santim kadar daha uzun ve beyaz renkli. E, beyaz renkli bir cihazımız. Ve dediğim gibi multicell olarak çalıştırmak için W seksen veya doksan seçilmesi gerekiyor. Bundan önce anlattığım single cell'ler multicell sistemlere dahil edilemiyor. Bilginiz olsun bazıları olarak. Bazıları arası kesintisiz geçişi destekliyor. otuz baz istasyonunu yönetebiliyor. yüz D E C telefonu, yüz S I P hesabını ve yüz paralel çağrıyı destekliyor. Yine cihazın P O E desteği var. İstenirse adaptörle besleniyor. Ama genellikle uygulamalarda P O E ile beslendiği için çoğunlukla sorun olmuyor. Ee, donanım aynı W seksen B ile. Şimdi W seksen B'yi de anlatacağız. Bir firmware geçişiyle bunları seksen B'den D M'ye geçirebiliyoruz. Ee, küçük bir firmware değişikliğiyle. W seksen B'den bahsedelim. Güçlü kapsama. Baz başına sekiz adet D E C telefon kaydı. Baz başına eş zamanlı sekiz çağrı. İç ortamda elli metre, dış ortamda da üç yüz metre kapsama. Bu bütün bazlar için geçerlidir bu kapsama alanı. Ee, tabii ki binanın ve ortamın özelliğine göre, fiziksel özelliğine göre bu değişebiliyor. Cihazın yine P O E desteği var. Adaptörle de beslenebilir talep edilirse. Yine donanım aynı olduğundan W seksen B D M'ye, D M'de baza dönüştürülebiliyor. W doksan multicell sistemi ise W doksan D M ve W doksan B'lerden oluşan W seksene göre biraz daha kapasitesi arttırılmış bir multicell sistemi. Sistemde bir adet W doksan D M bulunuyor. altmış adede kadar W doksan baz istasyonu eklenebiliyor. E, el cihazı iki yüz elli adete kadar çıkabiliyor ve e, hesabı da iki yüz elliye kadar çıkabiliyor. Yine eş zamanlı çağrı sayısı iki yüz elliye çıkıyor. W doksan D M DECT Manager ve W doksan B baz istasyonundan bahsedeceğiz. E, DECT Manager'ımızda baz arası kesintisiz geçiş seksen B'de, seksen D M'de anlattığımız çoğu şey aynı. altmış baz istasyonunu yönetiyor demiştik. iki yüz elli D E C telefon, S I P hesabı ve paralel çağrıyı des-, destekliyor. Cihazın P O E desteği var. Ee, yine adaptörle çalışabiliyor. Cihazlar üzerinde ekstra olarak da harici bir anten var. Yine kapsama alanı deklerde olan standart, e, kapalı alanda elli metre, açık alanda üç yüz metreye kadar çıkabiliyor. W doksan B baz istasyonuna geldiğimizde e, yine seksen B'ye çok benziyor. Güçlü kapsama, baz başına sekiz adet D E C telefon kaydı, e, eş zamanlı sekiz çağrı. Dediğim gibi elli metre, üç yüz metre kapsama alanı var. P O E desteği ve harici anteni var cihazımızın. E, bu cihazlarda W doksan setleri de bazdan D M'ye dönüştürülebiliyor. Yine donanım aynı olduğu için. E, benim şimdi sunumum bitti. Biraz cihazlardan bahsedeceğim. E, paylaşımı durduruyorum.
Tam net görülmesi açısından elimde W elli altı H telefonum var. Ee, daha önce bahsettiğim en uzun boyutlu olan cihazım bu benim. Ee, biraz üstüne gittiğimiz zaman üç buçuk milimetre jack girişi var cihazın. Ee, iki nokta dört inç, inç e, ekranı var. Bataryası da e, kapağın altında otuz saat konuşma ve dört yüz saat bekleme kapasitesi var. Tüm Yealink bazlarla uyumlu. İster multicell ister single cell bazlarla uyumlu. E, yüz kırk altı gram da ağırlığı var cihazın. Farklı bir veri verilmiş ama yüz kırk altı gram olarak ben ölçtüm kendim. W altmış B e, görsel olarak burada yine gösteriyorum size. Telefonla da kıyaslıyorum. Telefonumla. Çok büyük bir cihaz değil. E, çok küçük ve şık bir cihaz. Şimdi son olarak da suya koymuş olduğumuz I P altmış yedi özelliğini test edeceğimiz. Burada yere atıp şey yapmak istemiyorum. Geniş bir alanım yok. Ee, daha önce yere atarak, arkadaşlarla birbirimize atarak cihazın kırılıyor mu, kırılmıyor mu? Yüksekten düşme testlerini de yaptık. Yine toza da bulamak istemedim burada. Farklı videolar var. Buna atılıyor cihaz. Tekrar suya koyuluyor ve e, götürülüp mutfakta yıkanıyor. Cihaza sıkıntı çıkartmıyor cihazımız. Cihazım suyun içinde. Sudan çıkardım cihazımı. Biraz kurulayım, kulağım e, ıslanmasın. Çağrımı cevaplıyorum. Ve e, şu an sesim geliyor. Sesim geliyor. Sesim geliyor. E, cihazım suyun içinden çıktığı halde çalışabiliyor. Dediğim gibi e, bu tarz özelliklerde bir talep olursa yine bu cihaz kullanılabiliyor. Yine tekrar suyun içine koyuyorum. Cihazımda sıkıntı çıkmıyor. Ben herkese teşekkür ediyorum. Sorular varsa soruları alayım. E, hatta cihazımı da sudan çıkartıp şarj istasyonuna koyabiliriz. Evet, soru var mı? E, multicell, single cell sistemlerle ilgili veya cihazlarla ilgili, uyumla ilgili. Bahsettiğim gibi burada bahsettiğim tüm baz istasyonlarıyla bu bahsettiğim telefonları kullanabilirsiniz. Talep eden olursa yine ben arkadaşlarıma söyleyeceğim. Katılımcıların hepsine bu sunumu paylaşacağım. E, istenirse bir uyumluluk tablosu da paylaşabilirim. Yine bize iletirsiniz talebinizi. E, dediğim gibi kullanımda olan tüm bazlar tüm telefonlarla Yealink bazlar Yealink telefonlarla kullanılabiliyor. E, çok sorulan soru. Single cell cihazı e, multicell'e dahil edeme, edebilir miyim? Edemeyiz. Single cell'in bazları ayrı, multicell'in bazları ayrı. Ama şöyle bir şey olabiliyor. Single cell için W altmış B için alınan telefonları tabii ki multicell sistemde de kullanabilirsiniz.
Soru var mı arkadaşlar? Evet, soru varsa cevaplayabilirim. Ee, yoksa herkese çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ee, en sevdiğim model olan W elli dokuzların da su geçirmeme özelliğini burada görmüş oldum. Ee, ben bunu göstermeyi çok istiyordum. Katılım için herkese çok teşekkürler. Ee, yine aklınıza takılan e, bir talebiniz olursa bize ulaşabilirsiniz. Bizler de sizlere e, en iyi şekilde cevap vermeye çalışacağız. Bu mail adresini kaydediyorum. Ee, Aslan Baştaş. Bu mail adresini kaydediyorum. Broşürleri değil de ben size linki, hatta ben size burada e, Yealink'in sitesinde göstereyim. Burada bütün broşürleri biz de buradan indiriyoruz. Hatta size indirip göndermiyoruz. Linkini gönderiyoruz. Direkt indirilebiliyor. Hızlıca buradan e, görebileceğimiz, bu da güzel oldu. Yealink'in sayfası. Evet, W altmış serisi baz istasyonlarında W yetmiş serisi telsiz telefonlar kullanılabiliyor. Dediğim gibi bütün bazlarla bütün telefonlar kullanılabiliyor. Telefonları ayrı olarak düşünün. E, W altmış B'nin içine anlattığım tüm telefonlar, yetmiş B'nin altına e, tüm telefonlar, yine seksen ve doksan multiserinin altına tüm telefonları ekleyebiliyoruz. Telefonlarda sıkıntı yok. Ben e, hemen sayfayı paylaşayım. Yealink'in e, sayfası burası, görüyorsunuz sanıyorum. Products'a geliyorum. Burada tüm Yealink'in tüm ürünleriyle ilgili e, broşürler, bilgileri bulabilirsiniz. Burada farklı farklı olarak mesela W elli altı H'ın e, özelliğine gelelim. Sayfasına gelelim. Datasheet'ine buradan tıkladığınız zaman direkt karşınıza çıkıyor. Aslan Bey'in sorusunu cevapladım. E, farklı bir soru varsa onları da cevaplayabilirim. İsterseniz sayfayı kaydedin Aslan Bey. E, ama ben sunumda size gönderilmesini sağlayacağım P D F halinde. <coughs> Ve sayfamız dediğimiz gibi yine farklı yerlerde farklı ürünlerinde özelliklerine ulaşabiliriz. Yine e, benim en çok sevdiğim webcam'ler, video konferans cihazlarında özelliklerine buradan ulaşabiliyoruz.
Buradan cihazların özelliklerine, e, data sheetlerine derli toplu olarak güzel bir sayfa yapmış e, Yealink. Buradan ulaşabilirsiniz. Yine sorunuz olursa, talep ettiğiniz, bulamadığınız bir e, bilgi olursa bize ulaşabilirsiniz. Yarım saat içerisinde e, hızlıca anlattık. E, sürçülisan ettiysek affola. Herkese çok teşekkürler. Ben burada webinarımı bitiriyorum. E, sorular için bize ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Kolay gelsin. İyi çalışmalar herkese. Teşekkür ederiz katılım için. İyi çalışmalar, kolay gelsin herkese.